Sen beni bir tur tutsana. Bir tur beni tut.
Tutuyorum.
Sen bir tur beni tut. Ice Layer'ı oyna. Şimdi Ice Layer'ı oyna.
Ağacın arkasına geçti bu sefer de. Adi herif.
Ice Layer'ını oyna. Ice Layer'ını oyna.
Oraya nasıl çıktı? Bizim çıkamadığımız yerden o çıktı. Gördün mü abi? <laughs>
Wolf'üm bitti. Ben bir tur Wolf alacağım.
Bak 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 bak. Yürürken abi coşturdu gene.
Dur dur bir Wolf alayım da. Aldım Wolf'unu. Tamam şimdi gel bakalım. Beni bir tur tut şimdi abi. Bir tur. Lan.
Abi ölme.
Kaçtım kaç. Kaçamadım.
Bu adam hayvan gibi hile.
Geliyorum bir dakika. Bir dakika.
Baksana abi. Abi yürüyerek atıyor bu, durmuyor hiç.
Bekle.
Abi uzaktan üçlü beşli vuruyor.
Bir dakika dayan, geliyorum ben de.
Abi sana attı.
bana doğru yürü, yürü bana doğru.
Asası Görür görmez tohum attı.
yürü.
Uzaktan bak, yemin ediyorum abi sana uzaktan, uzak mesafe, yakın değil, aramızda 20 metre var. Üçlü beşli attı, üçü beş hepsi içimde. Üçü beş hepsi içimde.
Kanka ne yapıyorsun? Ananın...
Evet.
Ben onu aldım Apo. On yok, on yok, ona göre bak.
Amına koyayım, yok oldu.
Server öldü amına koyayım.
Tona.
Kaç.
Metaldeyiz, metalde
Metal.
Mageler var, no varsa kafan. Bastım 10 abi Fatih.
Tam bastım.
Sab attım kafana.
Açıl, açıl, açıl. Açıl ortaya, minörledim ben. Novan hazır. Sağ girişe uzak. Aldım Fener'ini, sağ girişe uzak.
Bastım. Fatih sen öleceksin ama.
Vur.
Vur. Oradaki yaptığım komboyu yakalayanlara bensin abicim. Çekin Fatih'i.
Aldım seni de Fatih. Bak şimdi bana W oyuna gel kanka gel. Git Pres'e tekleyeceksin. Git Warrior'u tek. Ya asıl Pres'e git tekleyeceğim. Gördün mü?
Hı hı, gördüm ama şimdi ölüyorum.
Ölmezsin, ölmezsin. Defans var. 10 kaldım. Dolu bu arada.
Buna bir kere yetişeyim ya.
Çoktan alacak onu.
Yat aşağı. Hadi bakayım.
O kim? Ha şey.
Bıçakla öldürdüm onu. Gördü. Övün beni.
Kaç şansımız var? %13 şansımız var. Bastım abi hepsini. Oy, Entity Game geldik. Yayını değiştirelim. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, bugün Knight Online oynuyoruz. Entity Game'den gelenler hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün Knight Online'da biraz şey yapacağız. Kutu kırdırma, gem kırdırma etkinliğimiz var. Hoş geldiniz. Merhaba.
Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum Entity Game'e. Entity Game de çok iyi bir şirket zaten. Oyunla ilgileniyor. GM'leri de çok iyi. Teşekkürler. Ne gelmiş? Bakayım. Arkadaşlar bu arada batmışız. <laughs> Batmışız. Bilginiz olsun. Alt tab'dan baktım ben size. Burada olanlar için. Elit bir yayıncıyım. Sizler için Knight Online videoları düzenliyorum.
Arkandaki mageler kör babali.
Tamam çok güzel, çok güzel. Yavaş ileri doğru koş. Vurduğumuz yere doğru koş. Vurduğumuz yere doğru koş. Koş. İleri koş, ileri koş, ileri koş, ileri koş.
Çit vuruyor, dikkat et.
Monumente doğru, monumente gel. Ses. Monumente gel.
Geliyor, geliyor.
Gel, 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 aldım Volkan'ı. Durma. Durma, durma, aldım Volkan'ı.
Aldım Volkan'ı, asaslar bende.
Kanka tekli kür sana. Sana tekli kür. Magelesler hazır. At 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 üzerinde kal. Şey, Batı bir link atabilirsin.
Volkan'ı aldım, bir link attım, seni çekeceğim.
Durma, durma, durma,
Az siktir, nereye attı lan?
Kanka ne yaptım be?
Hayır hayır hayır.
Aldım kürünü.
Çaktırmadan buslara bakın ha.
11 11 olur gibi.
Yani Nuri'nin bana bir GV atması yok mu yani? Bak.
Dayı kalanlardan 5 tane buz çıkar bir GF sana o kadar.
Senin ebeni.
Abi 6 taneden 5 tane.
Yok öyle bir yok.
Hadi 4 kaldı, 4 kaldı.
Hissederek basıyorum.
2 kaldı. Dur.
2 kaldı. Ağzına seyret, 2 kaldı.
Tamam 2 kaldı, hadi 2 kaldı.
1 kaldı.
Hayır hayır hayır.
Hadi oğlum. Geçirdi.
Bir dakika bir dakika, kırsana şimdi. Bir tane daha buz alıyorsan duruyor bu arada. Ya bu bir tane buz alırsan gerçek oluyor.
O işte.
Tamam son aga çok önemli bu. Kazanıyormuşum ya. Ulan yanlışlıkla bir yere gitti ama.
<laughs> Gitti bir yere.
Bu adamla uzlaşmaya gitsem ne olacak, gitmesem ne olacak?
Bu adamla uzlaşmaya gidebilir misin AQ? Adamın çocuğu evde ya neden hep yemiyoruz diye bağırıyor. Sen burada mı uzlaşacaksın?
71 level 8 buz attı 1 saatte. Heh.
Oha. Adamın çocuğu ete alışmış burada.
Çocuk evde şey yapıyor, bacaklara saldırıyor amına, babasının ayağını ısırıyor amına koyayım. Çikolata ve et getirmedi mi?
Magemiz zaten yok. Prestimiz in price'ımız şey ölüyor. <laughs> Doom Soldier ölüyor. Ufak bir arabam olsun isterim ileride. Adam Doom Soldier öldü ya. Int VP.
Hel kurtarmadı adamı.
Hacı yatırmaz. 60 skillini bilerek fixliyorum. Bak bilerek vuruyorum 60 skillini. Şimdi. Çekme skill'i 3, 2.
Keseyim mi? Aha kestim. Şimdi Delos'un muhabbeti ben miyim artık? Aha Repair bu mu? Bu mu canavar abi? Geldim. Bu mu adam yani? Adamın üstünde 7.
Bu neymiş lan, ilk defa gördüm ben de.
Ama adamın üstünde 8 çiftli set var. Bu mu yani? Bunun için mi diyorsun en iyi slot? Usko'nun en iyi slotu burasıymış arkadaşlar farmda. Bu iddia ediliyor.
Reis ne atıyor burası? Bir chatten yazsanıza.
En iyi slotu bu. Bu adamdan alırlar lan bu slotu.
Saatte 8 bus atıyorlarmış. Atıyormuş bu slot. 8 bus mu? Oha lan.
AC'de ne kadar atıyor saatlik?
A3'ten fazla atıyor. A3 değişik de. Yani burası A3'ten iyi şu an. 8 bus atmaz A3 saatte. Çift slot belki.
Çok burası Priest'siz zor dönülür ama.